Ben geldim geleli bu balıklar burada. Süt pişirsek getirir kazanı buraya atarız. Ekmek, ekmek, ekmek pişirsek teşti getirip buraya atarız. Balıklar yıkar elimize verir. Bize yardımcı oluyorlar. Biz de buradan çıkartırız. Çeşmenin önünde günden yıkarız, alıp götürürüz.
Onlar büyüdü mü ya aşağıya götürüp atıyoruz ya yukarı. Var var, çok çok.
Kaydırdık. Şu an temiz hali. Biraz da suya tutup evimize götüreceğiz. Balıklarımız bulaşık makinesinin görevini görüyorlar. Biz bu bulaşıklarımızı buraya bırakıp gidip başka işimizi yapıyoruz. Sonra gelip balıklar yemiş, biz de burada durulayıp götürüp evimize kullanıyoruz. Arguvan'ın Kızık Mahallesi'nde yaşıyoruz. Benim ismim Sultan Türkan. Burada çeşmemiz, Pınar diyoruz, çeşme diyoruz. Balıklarımız var, onlar bize yardımcı oluyor. Biz onlara bakıyoruz, besliyoruz bir nevi, ekmek veririz, her şeyi elimize geldiği kadar yemleriz. Onlar da bize destek oluyor, bulaşıklarımızı yıkıyorlar. Bir nevi bulaşık makinenin görevini görüyorlar. Bulaşıklarımızı atıyoruz, biz gidip başka işimizi yapıyoruz. Onlar da onu yıkıyor, biz gelip tekrar durulayıp evimize götürüyoruz. Biz onları seviyoruz. Onlar da bizi seviyor, biz onlara alışkınız. Onlar da bize alışkın, bizden korkmazlar, kaçmazlar. İşte böyle devam ediyoruz.
Arguvan Kızıkköy doğumluyum. Şair Musa Santaş. Araştırmacıyım aynı zamanda. Köyümüz bin beş yüz yıllarında kurulmuş. Çeşmenin arkasında altı yerde, beş altı yerden kaynak var. Zamanıyla etrafı otmuş. Ot kaplamış. Vali Ali Rıza Aydos namında bir vali geliyor buraya, su veriyor muhtar. Diyor ki bu su içilmez, balık kokuyor diyor. Muhtar da bunun üzerine bu çeşmedeki balıkları alıyor, götürüyorlar, mezarlığa defnediyorlar. Aynı insanlar gibi biz de çocukluğumuzda götürüp gömüyorduk balıkları. Onun seferberlik başladığında ondan evvel muhtar balıkları temizledikten sonra bir oğlu var, Allah tarafından mı artık ne sayarsan say, vefat ediyor. Kendisi vefat ediyor, hanımı vefat ediyor. Köylüde bir balığa böyle kutsallık veriliyor o zaman. bin dokuz yüz on üç on dört yıllarında Kurtuluş Savaşı zamanında iki jandarma geliyor, bakıyor bu balıklar yeni mi diyor. Köylüler diyor ki bu balıklar e, ziyaret balığı, yenmez diyor. Biri alıp götürüp yiyor.
Birisi diyor ki ben yemem diyor. Götürüyor Arguvan'ın yukarısı arasında bir Kartanın Boğazı diye bir mevki var. Orada ataş kayı yiyorlar. Diğeri yemiyor. Bu yedikten valla geçmiş gün ne desem doğru, ne desem yalan yani. Bir hafta on gün sonra bu ölüyor. Bu balık tamamen kutsallık kazandı. Ee, balığın e, köye faydası bilhassa ablalara, kadınlara bulaşıkları, süt bulaşığı, tarhana kazanı, e, hamur kazanı, hamur teşti, bulgur kaynatıyorlar onun dibinde, tabii tutuyu mutuyu getiriyorlar, buraya atıyorlar. Balıklar tertemiz ediyor, bir de çeşmede çalkalayıp evlerine götürüyorlar.